Doktor B'ye aceleyle hepimizin bu tesadüf sayesinde kendisiyle tanışmaktan ne kadar mutlu olduğumuz konusunda güvence verdim ve onu yarınki doğaçlama turnuvada izleme şansını yakalayabilmenin benim için bana açtığı bütün her şeyden sonra şimdi artık iki kat ilginç olacağını söyledim. Doktor B tedirgin bir hareket yaptı. Hayır, gerçekten çok şey beklemeyin. Benim için bir denemeden başka bir şey olmalı bu. Acaba normal bir satranç oyununu gerçek bir satranç tahtası üzerinde sahici taşlar ve canlı bir rakiple oynanan bir oyunu oynayıp oynayamayacağımı göreceğim bir deneme. Çünkü oynadığım o yüzlerce, binlerce oyunun hakikaten de kurallara uygun satranç oyunları mı yoksa bir tür rüya satranç, humma satranç, rüyada her zaman olduğu gibi ara aşamaların atlandığı bir humma oyun mu oldukları konusunda giderek daha fazla kuşkulanıyorum. Bir satranç şampiyonuna, üstelik de bir dünya birincisine meydan okuyabileceğimi ciddi ciddi beklemiyorsunuzdur umarım. Beni ilgilendiren ve buna iten şey yalnızca her şey yaşanıp bittikten sonra duyduğum o merak, o zamanlar hücredeki o şey henüz hala satranç oyunu muydu yoksa artık çıldırmış mıydım? O zamanlar tehlikeli uçurumun henüz hala kıyısında mıydım yoksa artık öbür tarafa geçmiş miydim? Sadece bu, sadece ama sadece bunu saptamak istiyorum. O anda geminin kıç tarafından akşam yemeğine çağıran gong sesi duyuldu. Neredeyse Doktor B bana her şeyi burada özetlediğimden çok daha ayrıntılı bir şekilde anlatmıştı. 2 saat konuşmuş olmalıydık. Kendisine içtenlikle teşekkür ettim ve izin isteyip yanından ayrıldım. Ama daha güverteye geçmemiştim ki arkamdan geldi ve gözle görülür bir heyecanla ve hatta biraz kekeleyerek ekledi. Bir şey daha, sonradan nezaketsiz görünmemem için beylere önceden şunu iletir misiniz? Yalnızca bir parti oynarım. Eski bir hesabın altına çekilmiş son bir çizgiden başka bir şey olmamalı bu oyun. Yani kesin bir kapanış ama yeni bir başlangıç değil. Şimdi ancak dehşet içinde hatırlayabildiğim bu tutkulu oyun hummasına bir ikinci defa tutulmak istemiyorum. Ve ayrıca o zaman doktor da uyardı beni. Özellikle uyardı. Bir maniye yakalanmış her insan artık ölene kadar tehlike altındadır. Ve iyileşmiş de olsa bir satranç zehirlenmesi geçirmiş bir kişinin satranç tahtasına yaklaşmaması daha iyidir. Anlıyorsunuz sanırım. Kendim için sadece bir defa şu deneme partisi o kadar. Ertesi gün tam kararlaştırılan saatte, saat 3'te sigara salonunda toplanmıştık. Aramıza kralların oyununu seven iki kişinin turnuvayı izleyebilmek için gemideki görevlerinden bizzat izin alıp gelmiş iki deniz subayının katılmasıyla sayımız artmıştı.
Czentovic de bir önceki gün gibi bizi bekletmemişti ve zorunlu renk seçiminin ardından bu Homo obscurissimus'un meşhur dünya şampiyonuna karşı oynayacağı önemli parti başladı. Bu partinin sadece bizim gibi gerçekten işten anlamaz seyirciler için oynanmış olmasından ve tıpkı Beethoven'ın piyano doğaçlamalarının müzik için bir kayıp olması gibi bu oyunun akışının da satranç yıllıkları için bir kayıp olması nedeniyle üzgünüm. Gerçi sonraki günlerde öğleden sonraları beraberce oyunu hafızamızda kaldığı kadarıyla yeniden kurmaya çalıştık ama boşuna. Muhtemelen oyun esnasında hepimiz dikkatimizi aşırı bir tutkuyla oyunun seyrinden çok <clears throat> iki oyuncuya vermiştik. Çünkü iki tarafın duruş ve davranışlarındaki zihinsel karşıtlık giderek artan oranda bedensel olarak gözle görülür hale gelmeye başlamıştı. Deneyimli Czentovic tüm oyun boyunca gözleri kaskatı bir biçimde satranç tahtasına dikili şekilde bir kaya gibi hareketsiz kaldı. Düşünmek onun için sanki bütün organlarını son derece yüksek konsantrasyona zorlayan fiziksel bir çaba gibiydi. Buna karşın Doktor B tamamen rahat ve sakin davranıyordu. Kelimenin en güzel anlamıyla tam bir dilettant olan, oyunun yalnızca oyun yanından, dilettosundan keyif alan biri olarak bedenini tamamen rahat bıraktı. İlk molalarda bizimle açıklamalar yaparak muhabbet etti. Rahat bir tavırla sigarasını yaktı ve tahtaya yalnızca sıra kendisine geldiğinde bir dakika kadar doğrudan baktı. Her defasında rakibinin hamlesini zaten önceden bekliyormuş gibi bir hali vardı. Zorunlu açılış hamleleri oldukça çabuk ilerledi. Ancak 7. veya 8. hamlede belli bir plan gibi bir şey gelişir gibi oldu. Czentovic düşünme aralarını uzattı. Öne geçme mücadelesinin başlamakta olduğunu da buradan hissettik. Ama doğruyu söylemek gerekirse durumun yavaş yavaş gelişmesini biz amatörler için her gerçek turnuva oyununda olduğu gibi ciddi bir hayal kırıklığı demekti. Çünkü taşlar acayip bir süsleme oluşturacak biçimde ne denli iç içe geçiyorsa asıl durum bizim için o denli içinden çıkılmaz bir hal alıyordu. Ne birinin ne de diğerinin kafasından geçeni, ikisinden aslında hangisinin avantajlı olduğunu algılayamıyorduk. Tek tek taşların düşman cephesini dağıtmak için levye gibi öne kaydırıldıklarını fark ediyorduk sadece. Ama bu üst düzey oyuncularda her hareket her zaman birkaç hamle öncesinden hazırlandığı için bu gidiş gelişlerdeki stratejik amacı kavramaktan acizdik. Zaman geçtikçe buna bir de çoğunlukla Czentovic'in bitmek bilmez düşünme molalarından kaynaklanan ve insanı felce uğratan bir yorgunluk eklendi. Bu molalar gözle görülür biçimde dostumuzu da rahatsız etmeye başladı.
Parti uzadıkça sinir bozukluğu ve huzursuzluktan kah peş peşe sigara yakarak, kah not almak için kurşun kaleme sarılarak koltuğu üzerinde giderek daha da tedirgin bir biçimde oraya buraya kaymaya başladığını tedirgin gözlerle izliyordum. Sonra yine bir maden suyu söylüyor ve söylediği içeceği telaş içinde bardak bardak kafasına dikiyordu. Oyunda bağlantıları Czentovic'ten 100 kat daha hızlı kurduğu apaçık ortadaydı. Czentovic ne zaman bitmek bilmez uzunlukta düşündükten sonra ağır hareketlerle bir taşı öne itmeye karar verse dostumuz uzun süredir beklediği bir şeyin gerçekleştiğini gören biri gibi gülümsüyor ve hemen karşı hamlesini yapıyordu. Hızlı çalışan beyniyle rakibinin bütün olasılıklarını kafasında önceden hesaplıyor olmalıydı. Bu yüzden Czentovic'in karar vermesi ne kadar gecikirse sabırsızlığı o denli artıyordu ve beklerken dudaklarının etrafında öfkeli, neredeyse düşmanca bir ifade beliriyordu. Oysa Czentovic kendini asla sıkboğaz ettirtmiyordu. İnatla ve tek kelime etmeden düşünüyor ve oyun alanında taşlar azaldıkça daha uzun molalar veriyordu. 42. hamlede 2 saat 45 dakikanın ardından hepimiz yorgun düşmüş ve neredeyse kayıtsız bir halde turnuva masasının etrafında oturuyor. Deniz subaylarından biri kalkıp gitmişti. Diğeri ise okumak için bir kitap almıştı eline ve sadece bir değişiklik olduğu zaman bir an için başını kaldırıp bakıyordu. Ama Czentovic'in hamle yapacağı sırada bir anda beklenmedik bir şey yaşandı. Doktor B. Czentovic'in öne sürmek üzere atı eline aldığını fark edince sıçramaya hazırlanan bir kedi gibi büzüldü. Tüm bedeni titremeye başladı ve Czentovic at hamlesini yapar yapmaz sert bir hareketle veziri öne itti ve zafer kazanmış bir edayla ve yüksek sesle "İşte bu iş bitmiştir" dedi ve arkasına yaslandı. Kollarını göğsü üzerinde birleştirdi ve meydan okurcasına Czentovic'e baktı. Göz bebeklerinde ansızın sıcak bir ışık parıldadı. Böylesine bir zafer edasıyla ilan edilmiş hamleyi anlamak için elimizde olmadan tahtanın üzerine eğildik. İlk bakışta doğrudan bir tehdit gözükmüyordu. Demek ki dostumuzun açıklaması bizim gibi kısa vadeli düşünen amatörlerin henüz hesaplayamadığı bir gelişmeyle ilgili olmalıydı. Czentovic aramızda o meydan okuyan açıklama sırasında kılı kıpırdamayan tek kişiydi. Sanki o aşağılayıcı "bu iş bitmiştir" lafını hiç duymamış gibi hiç sarsılmadan oturuyordu. Hepimiz ister istemez nefesimizi tutmuş olduğumuzdan bir anda hamle süresini saptamak için masanın üzerine konmuş saatin tik tak sesi duyuldu. 3 dakika geçti. 7 dakika, 8 dakika. Czentovic kımıldamadı ama bana içsel zorlanmadan ötürü burun delikleri daha genişledi gibi gelmişti.
Bu sessiz bekleyiş tıpkı bize olduğu gibi dostumuza da dayanılmaz geliyor gibiydi. Ani bir hareketle bir anda ayağa kalktı ve sigara salonunda aşağı yukarı gidip gelmeye başladı. Önce yavaş yavaş, sonra daha hızlı ve gittikçe hızlanarak. Hepimiz ona hayretler içinde bakıyorduk ama kimse benden daha tedirgin değildi. Çünkü bu gidip gelişin tüm şiddetine rağmen adımlarıyla hep aynı alanı arşınladığı gözüme çarptı. Boş odanın ortasında her defasında onu dönmeye zorlayan görünmez bir dolaba çarpıyor gibiydi sanki ve bu gidip gelişin o farkında olmadan bir zamanlarki hücresinin ölçüleri içinde kaldığını tüylerim ürpererek anladım. Hapis tutulduğu aylar boyunca kafese kapatılmış bir hayvan gibi aynı böyle aşağı yukarı koşuşturmuş, ellerini böyle sıkmış, omuzlarını aynı böyle kıstırmış olmalıydı. Orada bu şekilde ama yalnızca bu şekilde aşağı yukarı koşmuş olmalıydı binlerce kere. Donuk ve yine de kor gibi yanan bakışlarında deliliğin kızıl ışıklarıyla. Fakat düşünme yetisi henüz sorunsuz biçimde işliyor gibiydi. Çünkü ara ara Czentovic'in o esnada kararını verip vermediğine bakmak için sabırsızca masaya dönüyordu. Ama 9 dakika geçti, 10 dakika. Sonra sonunda içimizde kimsenin beklemediği bir şey yaşandı. Czentovic o ana dek hareket etmeden masanın üzerinde durmuş, ağır elini yavaşça kaldırdı. Hepimiz gergin vaziyette ne karar verdiğine bakıyorduk. Oysa Czentovic hamle yapmadı. Kararlı bir hareketle tahtanın üzerindeki bütün taşları elinin tersiyle kenara itti. Ne yaptığını ancak bir an geçince anladık. Czentovic oyunu bırakmıştı. Bizler önünde açıkça mat edilmemek için teslim olmuştu. Olmayacak şey olmuş. Dünya şampiyonu, sayısız turnuvanın galibi. Tanınmamış birinin 20 veya 25 yıl boyunca eli satranç tahtasına değmemiş bir adamın önünde teslim bayrağını çekmişti. Kim olduğu bilinmeyen isimsiz dostumuz, yeryüzünün en güçlü satranç oyuncusunu herkesin gözü önünde yenmişti. Heyecanımızdan dolayı farkında olmadan birer birer ayağa kalkmıştık. Her birimizin içinde sevinçle karşılık yılgınlığımızdan kurtulmak için bir şey yapmak ve söylemek gerekiyormuş gibi bir his vardı. Hareketsiz biçimde sükunetini hiç bozmadan oturan tek kişi ise Czentovic'ti. Ancak makul bir aranın ardından başını kaldırdı ve sert bakışlarla dostumuza baktı. "Bir parti daha?" diye sordu. "Elbette," diye cevap verdi Doktor B. Beni rahatsız eden bir coşku içinde ve ona henüz işi tek bir partide bırakma niyetini hatırlatamamıştım ki hummalı bir telaşla taşları yeniden yerleştirmeye başladı. Taşları öylesine kabına sığmaz bir tutkuyla diziyordu ki bir piyon titreyen parmaklarının arasında kayıp iki defa yere düştü. Onun bu doğal olmayan heyecanı yüzünden zaten önceden de duyduğum büyük hoşnutsuzluk artarak bir çeşit korkuya dönüştü.
Çünkü daha önce o kadar sessiz sakin olan bu insan gözle görülür bir histeriye kapılmıştı. Ağzının kenarındaki seyirme sıklaştı ve bedeni sanki aniden ateşlenmiş gibi tir tir titredi. "Olmaz," diye fısıldadım kulağına. "Şimdi olmaz. Bugünü burada bırakın. Sizi çok zorlayacak bu." "Zorlanacağım ha?" deyip yüksek sesle ve kötü kötü güldü. "Böyle kanı hızında oynayana kadar şimdiye 17 parti oynamıştım. Beni tek zorlayan şey bu tempoda uyuyakalmamak. Evet, hadi başlayın bakalım artık." Bu son sözleri Czentovic'e sert, neredeyse kaba bir tonda söyledi. Czentovic ona sakin ve vakur bir bakış attı. Ama kaya gibi sert bakışlarında sıkılmış bir yumruğu andıran bir şeyler vardı. İki oyuncu arasında bir an içinde yeni bir şey oluşmuştu. Tehlikeli bir gerilim, tutkuyla dolu bir nefret. Becerilerini oyun havası içinde birbirlerinde denemek isteyen iki eş değildiler artık. Birbirlerini yok etmeye yemin etmiş iki düşmandılar. Czentovic ilk hamleyi yapmadan önce uzun süre duraksadı ve içimi bilerek bu kadar uzun süre duraksadığı yönünde apaçık bir his kapladı. Anlaşılan o ki bu deneyimli taktik uzmanı rakibini tam da bu yavaşlığıyla yorgun düşürüp kafasını karıştırdığını anlamıştı. Gelmiş geçmiş en normal, en basit açılışlardan birini yaparken, yani şahın önündeki piyonu her zaman olduğu gibi iki kare öne iterken en aşağı 4 dakika bekledi. Dostumuz derhal kendi şahının önündeki piyonla karşılık verdi ama Czentovic yine bitmek bilmez ve katlanılmaz bir ara verdi. Şiddetle şimşek çakıyor ve hızlıca çarpan kalplerle gök gürültüsü bekleniyor. Ama gök gürültüsü bir türlü gelmiyor gibiydi. Czentovic hiç kıpırdamıyordu. Sessiz, ağır ağır ve giderek daha emin olarak hissettiğim gibi kötü niyetli bir şekilde ağır ağır düşünüyordu. Ama bununla bana Doktor B'yi gözlemek için de bol bol zaman vermiş oluyordu. Az önce 3. bardak suyunu kafasına dikmişti. İster istemez bana hücrede hararetli bir susuzluk çektiğini anlattığını hatırladım. Normal olmayan bir heyecanın bütün semptomları apaçık görülmekteydi. Alnının terlediğini ve elinin üstündeki yara izinin önceye göre daha da kızarıp belirginleştiğini gördüm. Ama henüz kendine hakim olabiliyordu. Ta 4. hamlede Czentovic yine çok uzun düşününce kendini tutamadı ve ona aniden öfkeyle bağırdı. "Oynayın hadi artık ama!" Czentovic soğuk bir bakış attı. Bildiğim kadarıyla hamle süresini 10 dakika olarak kararlaştırmıştık. Prensip gereği daha kısa sürede oynayamıyorum. Doktor bir dudaklarını ısırıyordu. Masanın altında tabanıyla yere giderek daha huzursuz biçimde vurduğunu fark ettim ve içinde abuk sabuk bir şeylerin oluşmaya başladığına dair o sıkıntı veren ön sezim yüzünden engelleyemediğim bir şekilde benim de sinirlerim gerildi.
8. hamlede sahiden de ikinci bir olay yaşandı. Beklerken kendine hakimiyetini giderek kaybetmiş Doktor B gerginliğini daha fazla bastıramadı. Öne arkaya gidip geldi ve masanın üstünde parmaklarıyla farkında olmadan trompet çalmaya başladı. Czentovic iri köylü kafasını yeniden kaldırdı. Rica etsem masaya vurmayı bırakır mısınız? Rahatsız oluyorum, böyle oynayamam. Hah diye güldü Doktor B kısaca. Belli oluyor. Czentovic'in alnı kızardı. Ne demek istiyorsunuz? Diye sordu sert ve kızgın bir şekilde. Doktor B bir kez daha kısaca ve kötü kötü güldü. Hiç, belli ki çok sinirlisiniz demek istiyorum sadece. Czentovic sustu ve başını aşağı eğdi. Ancak 7 dakika sonra bir sonraki hamlesini yaptı ve oyun bu öldürücü tempoyla zar zor devam etti. Czentovic giderek adeta daha fazla taş kesildi. Bir hamle yapma kararı vermeden önce kararlaştırılan düşünme molasını sonuç olarak her zaman azami ölçüde kullandı. Ve dostumuzun davranışları da bir aradan diğerine daha da tuhaflaştı. Artık oyunla hiç ilgilenmiyormuş da bambaşka bir şeyle meşgulmüş gibi görünüyordu. Hiddetle dolaşıp durmayı bıraktı ve oturduğu yerde hiç kıpırdamadan kaldı. Fersiz ve neredeyse delice bakışlarla gözlerini boşluğa dikmiş halde kendi kendine durmadan anlaşılmaz sözler mırıldandı. Ya kendini sonsuz kombinasyonlar içinde kaybetmişti ya da kafasında, ki benim en içteki şüphem buydu, bambaşka oyunlar kuruyordu. Çünkü Doktor B'yi her defasında Czentovic sonunda hamlesini yaptığında dalıp gittiği yerden geri dönmesi için uyarmamız gerekiyordu. Sonra o an kendine gelebilmesi için birkaç dakikaya ihtiyaç duyuyordu. Deliliğin bir anlık bir öfke ve şiddetle boşalabilecek bu soğuk biçimi içinde Czentovic'i ve bizi aslında çoktan unutmuş olduğuna ilişkin şüphem gittikçe güçleniyordu. Ve hakikaten de 19. hamlede kriz patlak verdi. Czentovic taşını oynatır oynatmaz Doktor B satranç tahtasına tam bakmadan filini patladak 3 kare ileri sürdü ve öyle yüksek sesle bağırdı ki hepimiz yerimizden fırladık. Şah, şahmat! Özel bir hamlenin beklentisi içinde hemen tahtaya baktık. Oysa bir dakika sonra hiçbirimizin beklemediği bir şey yaşandı. Czentovic çok ama çok yavaş biçimde başını kaldırdı ve şimdiye kadar hiç yapmadığı bir şey yaparak hepimizi tek tek süzdü. Bir şeyden uçsuz bucaksız bir keyif alıyor gibiydi. Çünkü dudaklarında gitgide halinden hoşnut ve apaçık alaycı bir gülümseme belirmeye başladı. Bizim henüz anlayamadığımız zaferinin tadını sonuna kadar çıkardıktan sonra ancak sahte bir nezaketle bizim gruba döndü. Üzgünüm ama ben bir şah görmüyorum. Acaba beyefendilerden biri şahmat denebilecek bir durum görüyor mu?
Önce tahtaya, sonra da tedirginlik içinde Doktor B'ye baktık. Czentovic'in şah sırası gerçekten de bir çocuk da görebilirdi bunu. Bir piyonla file karşı tamamen kapalıydı. Bir şahmat mümkün değildi yani. Tedirgin olduk. Dostumuz o heyecanla bir taşı yanlış oynamış, fazla bir kare ileri veya geri götürmüş olabilir miydi? Biz susunca Doktor B de şimdi gözünü tahtaya dikmiş ve iyice kekelemeye başlamıştı. Ama şahın F'de olması lazım. Yanlış duruyor. Tamamen yanlış. Yanlış oynadınız. Bu tahtanın üstünde her şey yanlış duruyor. Piyonun G5'te değil G4'te olması lazım. Bu bambaşka bir oyun. Bu... Birden sustu. Şiddetle kolundan yakaladım ve veya daha doğrusu koluna öyle sert bir çimdik attım ki o hummalı kafa karışıklığı içinde dahi benim tutuşumu hissetmek zorunda kaldı. Döndü ve bakışlarını bir uyur gezer gibi dikti bana. Ne? Ne istiyorsunuz? Yalnızca remember dedim ve aynı zamanda parmağımı elindeki yara izinin üzerinde gezdirdim. İster istemez benim hareketimi takip etti. Gözleri kan kırmızısı çizgi üzerinde dondu kaldı. Sonra birdenbire titremeye başladı ve bütün bedeni ürperdi. Tanrı aşkına diye fısıldadı solgun dudaklarıyla. Saçma bir şeyler mi söyledim? Veya saçma bir şeyler mi yaptım? Sonunda ben yine. Hayır diye fısıldadım. Ama oyunu hemen bırakmalısınız. Hemen şimdi. Doktorun söylediğini hatırlayın. Doktor B bir çırpıda ayağa kalktı. Aptal hatam için özür diliyorum dedi eskisi gibi kibar bir sesle ve Czentovic'in önünde eğildi. Söyledim tabii ki tamamen saçmalık. Oyun elbette sizin. Sonra bize döndü. Siz beyefendilerden de özür dilemem gerek. Oysa size önceden söylemiştim. Benden çok fazla şey beklemeyin diye. Bu ayıbı bağışlayın. Son satranç oynayışımdı bu. Eğilerek selam verdi ve aynı onu ilk gördüğümüzdeki gibi mütevazı ve gizemli bir tavırla gitti. Bu adamın neden bir daha artık satranç tahtasına dokunmayacağını sadece ben biliyordum. Ötekilerse içlerinde nahoş ve tehlikeli bir şeyden kıl payı kurtulduklarına dair belirsiz bir duyguyla bir parça kafaları karışmış halde yerlerinde kala kaldılar. Kahrolası budala diye homurdandı McKenna uğradığı hayal kırıklığıyla. Koltuğundan son olarak Czentovic kalktı ve yarım kalmış oyuna bir kez daha baktı. Yazık dedi yüce gönüllülükle. Hücum hiç de fena planlanmamıştı. Bu bey bir amatöre göre alışılmadık bir yeteneğe sahip aslında.